Meral Akşener, Meral Akşener, e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yüz bin imzayı Üsküdar İlçe Seçim Kurulu'na yüzlerce partilinin katılımıyla e, ilk günde yüz bin imzayı geçerek vermiş. dört saatte. Yani e, Muharrem İnce gibi bir ismin, Muharrem İnce gibi bir starın da yarım gün dolmadan bu işi halletmesi gerekiyordu. Bir kere bu beklenmedik bir sonuç. E, birileri rehavete mi e, kapıldı? Nasıl olsa başkası benim yerime halleder mi dedi? Yoksa bürokratik meselelerden dolayı böyle mi oldu? Yoksa halk aslında Muharrem İnce'ye e, teveccüh gösteriyor, dans ediyor, güzel konuşuyor falan diye ama Muharrem İnce'nin bir karşılığı yok mu? Bunu bilmiyoruz. Şimdi, şimdi e, bu ilginçlik üzerinden dün benim elime geçen gizli e, ve sadece genel başkanı, hangi genel başkanı olduğunu söylemeyeceğim, sunulmuş olan ve benim e, pazartesi günü yüzde yüz teyit edeceğim ama bugün itibariyle e, sonuçları gördüğüm pazartesi günü ikinci bir sonuç daha göreceğim. Çünkü imzalar toplandıktan sonraki sonucu göreceğim. Şimdi söylediğim imzalar toplanmadan önceki sonuçla ilgili bir e, rakam vereceğim. E, Muharrem İnce'nin olmadığı bir denklemde, Muharrem İnce'nin olmadığı bir denklemde Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli beş, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk beş olarak görülüyor. Gidiliyor. Bu, bu, yani bu şeye, bu araştırmaya kefilim bu arada. Gidiyor ve sorulduğunda yüzde elli beş ve yüzde kırk beş sonuç çıkıyor. İkisi sorulduğunda. Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan ve e, Muharrem İnce sorulduğunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu yüzde kırk sekize düşüyor. E, şeyin Recep Tayyip Erdoğan Bey'in oyu yüzde kırk ikiye düşüyor. Yanlışlık yapmayayım. Evet. Muharrem İnce'nin oyu da yüzde ona geliyor. Artı eksi iki puan koyabilirsiniz. Yani seçim ikinci tura kalıyor. Bu imzalar atılmadan önceki dünkü, dünkü, dünkü veri. Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde çok kritik bir isimle konuştum. Ama çok çok kritik bir isim. Yani doğrudan e, Kılıçdaroğlu'na raporlama yapan bir isim. E, bu tabloyu, bu tabloyu e, görmüş durumdalar anladığım e, kadarıyla. Şimdi bana sorarsanız Muharrem Bey'in oyu, ben ölçmedim ama yüzde dördü bulmaz. Sinan Oğan'ın aday olabileceği belli değil ama olsa bile yüzde biri bulmaz. Dolayısıyla üç dört puan ve bir puan koyduğunuz zaman beş puanlık bir e, şey olur. O zaman beş puanı düştüğünüzde yüzde doksan beş kalır geriye. Onun Erdoğan ve e, Kılıçdaroğlu arasındaki dağılımı seçimi birinci turda bitirebilir.
Bitirebilir yüzde üçte, dörtte, ikide falan olsa. Ama bu verilere, yani ikili gidilse Kılıçdaroğlu elli beşe altmışa bile taşıyabilecek hamle yapabilir. Ya da ya da e, belki de e, Erdoğan başka bir şey yapabilir. Ancak gördüğümüz e, bir mesele şu. E, Muharrem Bey Kılıçdaroğlu'ndan yedi puan alabilecek güçte. Erdoğan'da da üç puan alabilecek güçte. Yani e, Muharrem Bey'in seçmeninin yüzde yetmişi Kılıçdaroğlu seçmeni, yüzde otuzu Erdoğan seçmeni. Bu da Muharrem Bey'in seçimde olması halinde Millet İttifakı'nı zora sokacağı anlamına geliyor. Şimdi birisi kalkıp şunu diyebilir. Abi tamam böyleyse eğer ikinci tura kalınır. O zaman ikinci turda elli beş kırk beş olur. Ben de diyorum ki bu işler öyle işler değil. Neden? Eğer bu sonuç gerçekse, eğer bu sonuç pazartesi günde teyit edilirse, onu size vereceğim. E, bu şekilde teyit edilirse, yani eğer e, Muharrem Bey e, adaylığını sağlayıp da sahalara çıkarsa, bu kez denklem e, doğrudan Millet İttifakı'na saldıracağı için ikinci tura kalındığında, on beş güne kalındığında o saldırıları Erdoğan kullanıp bin türlü önlem alıp o e, kırk beş kırk iki olan e, tabloyu bir anda elli artı bir lira dönüştürebilir. O yüzden e, Kemal Kılıçdaroğlu randevu verildiği takdirde Memleket Partisi'ne gideceğini ve bu işi bitireceğini e, söyledi. İyi Parti'den bir arabulucu, üst düzey bir arabulucu, e, şeyin e, Sayın Akşener'in e, sağ kollarından birisi, yani o ilk e, çemberde olan birisi, bu işin Muharrem Bey'le uzlaşıca, uzlaşıyla tamamlanacağını, ikinci tura katiyetle bırakılmaması e, noktasında e, hamle yapılacağını söyledi. E, Cumhuriyet Halk Partililerle konuştuğumda da patron bu işi halletmekle yükümlü, bu iş arabuluculuklarla ulu orta olmaz e, dediler. Yani Muharrem Bey'le bu iş yapılacaksa o mekik diplomasiyi kim e, götürecekse, mekik diplomasi diyoruz biz ona malum, onlar şu anda sahada. Bunun parti dışından işte daha önce söylenen Hikmet Çetin, Karayalçın e, ve Altan Öymen gibi bir takım isimlerin e, olabileceği söylendi. Ben Altan abiyle konuştum. Henüz o konuda bir netice olmadığını gördüm. Ve Muharrem Bey'in hepinize demokrasi dersi vereceğim, bu işi çözeceğim, sürpriz yapacağım dediğini de biliyorum. Şunu da söyleyeyim. yüzde on çok büyük bir oy. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa, ben yüzde iki üç gibi düşünüyordum. Hadi bir puan daha koyalım, dört. Varsa bu iş başka. yüzde on varsa e, bu iş e, başka.
Dolayısıyla e, bu Memleket Partisi'ne e, gideceğim meselesi randevu verilirse Kılıçdaroğlu'nun bu işi bitirmek için yapılacak toplantı. Halkın gözü, kulağı, her şeyi, her şeyi Kılıçdaroğlu'nda. E, bunun da altını e, çizmek istiyorum. Tekrar ediyorum. Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan arasında on puanlık bir fark var. Ama Muharrem İnce sorulmadığı takdirde. Muharrem İnce sorulduğu takdirde Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce meselesi artı eksi payla yüzde kırk sekiz, yüzde kırk iki, yüzde on gibi oluyor. Bu yüzde kırk dokuz, kırk üç, dokuz da olabilir. Artı eksi iki de olabilir. Ama adaylığı kolay aşılırsa artabilir. E, Muharrem Bey'in imzada zor olursa düşebilir. O yüzden düne kadar yapılan anketlerle pazartesiyi bulan, pazartesiden sonra yapılacak olan anketler, hatta e, bu dört günde yapılacak anketle diğer dört günde yapılacak ankette değişecek. Anket firmaları güvendiklerim, yani toplumu manipüle etmeyen, para karşılığında topluma manipülasyon yapmayanlar bunları sadece genel başkanlar için yapıyorlar. Bazılarını yönetim bile görmüyor. Ben nereden görüyorum? Yapan isimlerin bazıları, bu işin içinde olanların bazılarının ekiplerinden bize sızdırıyorlar. Ben de size sızdırıyorum. Ee, neden sızdırıyorlar? Kamuoyu bilgilensin diye. Mesela bunu sızdıranlar mu- muhtemelen e, bize bunu sızdıranlar şöyle sızdırıyorlar. E, Muharrem Bey işin içine girerse Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi zor demek için sızdırıyorlar. Bunun da altını çizmek isterim. Muharrem Bey neye güveniyor dediğinizde bu yüzde on oy e, ona her türlü kapıyı, her türlü pazarlığı, her türlü değerlendirmeyi açar. Bunu e, yarın konuşuruz yine. E, şeye bakacağız yarın. E, kaç imza olmuş? O eğilimi de e, gösterecek. Bunu e, Fırat da bize dakika dakika paylaşıyor. Ali de onları sosyal medyadan paylaşacak. Yarınki yorumda bu etkili olacak. Çünkü yarın e, Meral Danış Beştaş ve Turhan Çömez bizimle olacak. İki kritik isim, iki önemli isim burada konuşacak. Çünkü burada konuşulanlar gerçekten Türkiye'de e, önemli sonuç veriyor, önemli netice veriyor.